Murat Akan'la bir program izledim. Ben sana şunu söyleyeyim. Türkiye'de o programdan daha faydalı, daha sahih, daha düzgün bir program yapılmadı şeyle ilgili. Yani bu Covid'le ilgili, bu aşılarla ilgili ve bu yapılanlarla ilgili. Ben ta işin başında, daha kimse bu meseleleri konuşmamışken bu Covid olayı çıkar çıkmaz bir şey yayınladım.
Allah razı olsun hocam.
Küçük bir video yayınladım. Bu bir yapay beladır. Bu bir dabbetül arzdır. Bunu insanlığın başına saracaklar. Fakat bir şey unutuyorlar. Bunu insanlığın başına saranlar da yakalanacak. Ya bugüne kadar millete, milletlere, toplumlara, beşere, insanlığa nasıl kazıklar attıklarıyla ilgili insanlık uyanacak dedim. İnsanlık uyanmaya başlaması açısından bu çok mühimdir. Çünkü şu mesele, yani 1860'lardan bu yana bütün beşeriyet bir simülasyonun içine sokulmuş ve birkaç aile bütün dünyayı parmağında oynatıyor. Bütün sermayesini alıyor, bütün efendim işte gücünü sömürüyor ve 7-8 kişilik bir aileye akıtılıyor. Bunun bir yapay bir şey olduğunu, yeryüzünde üretilmiş bir şey olduğunu, bir virüs olduğunu ben o zaman bu kadar net kanıtlarla şey yapamadım. Ama Murat kardeşim vermiş olduğu bir şeyde, yani normal doğal virüslerde görülmeyebilecek bir yapışma şeyi vardı. Yani sen size söylemişti o programda. Yani ben o programı çok dikkatli izledim. Bugüne kadar söylediğim, iddia ettiğim her şeyin kanıtlarını sordu o kardeşimiz. Allah ondan razı olsun. Sizden de duyurdunuz bunu. Bir cambaza bak cambaza şeyi içerisindeyiz. Bir simülasyonu içerisindeyiz. Devletlerin buna uyanması lazım. Milletlerin buna uyanması lazım. Benim şöyle böyle bir 15-20 senedir söyleyip durduğum, tekrar ettiğim bir sözüm var. Diyorum ki Müslümanların önünde iki tane ciddi handikap var. Birisi kendilerinin adam gibi adam bir Müslüman olmaları gerekiyor. Kendimizi düzeltmemiz gerekiyor. İkincisi de bu üst akıl dedikleri bu Deccal operasyonlarının tarafından kullanılan Hristiyan ümmetinin içindeki iyilerin uyandırılması gerekiyor. Çünkü eğer Hristiyanların içindeki bu iyileri uyandıramazsak bu dünyayı parmağında oynatma devam edip gidecek. Muhakkak bunların içerisindeki düşünen kafaları harekete geçirmemiz lazım. Şimdi sembolik olarak dünyayı Deccal'dan kurtaracak olan iki insandır. Bizim Müslümanların içinden çıkacak Mehdi, Hristiyanların içinden çıkacak Mesih.
Anlatabildim mi? Şimdi bu bir şeydir. Bu bir şifresel yaklaşımdır. Yani Müslümanlar, müminler, Hristiyanlar ve Müslümanlar ittifak etmedikçe bu simülasyonu, bu büyüyü, bu sihri çözemeyeceğiz. Şimdi bu Covid ile birlikte bunlar suçüstü yakalandılar. Yani önce programları üretiyorlar, önce virüsü üretiyorlar veya önce insanları zora sokacak bir şey üretiyorlar. Hemen yanı başında onun aşısını üretiyorlar. Aşısını 2 seneden sonra hemen 2017'de şeyini almışlar, düşünün, patentini almışlar. 2018'de bu işi başlatıyor. 2019'da patlıyor. Ondan sonra ay efendim aşı yani hemen aşıyı hazırlayamayız diyor lan, aşı evlerinde var. Ben bunu aynen bunu da söyledim. Bu aşı da ellerindedir ancak bunu bekletiyorlar. Neden bekletiyorlar? Suçüstü yakalanmasınlar diye. Ama suçüstü yakalandılar. Ben o programı şöyle böyle bütün mecralarımda tanıttığım gibi ulaştırabileceğim herkese de ulaştırdım. Alın o linkten izleyin diye. İzlemeleri lazım. Onu bir kere daha yayınlatmanız, defalarca yayınlatmanız lazım. Gerçekten önemli belgeleriyle bu işin bir kandırmaca olduğu, bu işin bir operasyon, insanlığa çekilen bir operasyon olduğunu. Evet, bir tarafıyla da Amerika'yı bitirip Çin'i ortaya çıkarmak istiyorlar ama yine de tamamen Amerika'yı kullanmaktan vazgeçmeyecekler. Kardeş, gerçekten bu bir deccal operasyonudur. İnsanlığı Allah'tan koparmış, insanlığı, beşeri Allah'tan koparmış, bilimi Allah'tan koparmış ve böylece insanlığın ekseriyetini Tanrı'dan mahrum etmiş, ahiret duygusundan ayırmış şu felsefi yaklaşımın muhakkak altının artık üstünün görülmesi gerekiyor. İnsanların uyanması gerekiyor. Yani bu modernite adı altında veya efendim işte teknolojinin gelişmesi adı altında hızla insanı 3-5 kişinin parmaklarının ucunda sevk ve idare edilecek sürüye dönüştürtmemek lazım. Bunun için bir çare var ve bunun için uğraşmak gerekiyor diye ben didinip duruyorum. O programı görünce elhamdülillah dedim ya, insanlık uyanmaya başlamış. Dolayısıyla da şimdi bugün mevcut olan pandemi, eğer bu insanlar, yani mesela diyelim ki Türkiye her arzu edileni yapıyor zaten ve birçok ülke de bunu yapıyor. Yapmayanların işte çünkü kafasına sıkıyorlar. Bunun örnekleri var. Dolayısıyla diyorum ki milletlerin artık uyanması lazım. Artık ümmetlerin uyanması lazım. Yani bunlara Yahudi ben demiyorum, İsrailoğulları demiyorum. Çünkü İsrailoğullarına da aynı operasyonları çekiyorlar. İnsanlık, beşer bunların elinde zebun, beşer. Çünkü Deccal dediğimiz mesele böyle bir üst akıldır. Hükümetleri var, komisyonları var, komiteleri var ve böylece insanlığın İblisin arzu ettiği yöntemlerle sevk ve idare edilmesini sağlayan bir örgütlenmedir bu. Yani Deccal'i bir kişi düşüne düşüne, Mehdi'yi bir kişi düşüne düşüne biz bu hale geldik. Bunlar birer konsepttir. Yani şimdi Deccal'a dair Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam'ın aktarmış olduğu örnek şeyler var. İşte Deccal'ın bir atı şöyledir, gözü böyledir, alnında kafir yazılıdır. İşte şu bir yığın sıfatlar aktarır. Biz bu sıfatların hepsini bir şahısta aradığımız için o Deccal'ı bir türlü hala bir insan beklemeye çalışıyor. Hala bir insan Deccal çıkacak diye bekliyor. Kardeşim Deccal hepimize operasyon çekmiş. Sekülerizm odur. Ahiretsiz bir dünya görüşü, Allahsız bir hayat tarzı. Deccal değil de nedir yani? Sen daha ne istiyorsun yani? Daha ne bekliyorsun?
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla da şimdi diyor ki Deccal'ın bir atı var şöyle yapar. E kardeşim bugünkü binekler Allah'ını seversen düşün. Süratlerini düşün. Yani Deccal'ın atı şeyini bir ayağını ufka atar diyor. Yani dolayısıyla yani o dönemin nakil vasıtaları, ulaşım vasıtaları, haberleşme vasıtaları, iletişim vasıtaları o kadar büyük, o kadar gelişmiş olacak ki Peygamberimiz bunu haber veriyor. Fakat insanlar bunu bir şahıstan bekliyorlar. Halbuki şahsın dönemine ait isimler ve sıfatlar o şahsa yüklenmiş. Eğer biz bundan kurtulabilirsek, Deccal'in bir tarz, bir dava, bir düşünce, bir yaşam biçimi olduğunu, tabii ki bunun her dönemden temsilcilerinin olduğunu, ben Deccal'ın bir gözü kördür diyor. Çünkü Deccal'ın bütün hayatı dünyadan ibarettir. Ahiret fikri yok. Bir Deccal bir gözü kördür.
Aa.
Deccal'ın bir eli deliktir. Neden? Çünkü düşün ki büyük büyük sermaye sahipleri ancak israf ile mallarını tüketebiliyorlar. Ama öbür tarafta onun yanı başında yaşayan, dibinde ateş yanan kazanın dibinin tutuşması gibi fakirler var. Ancak bir kesim israf ile yapıyor. Şimdi bugün dünya üzerinde israf edilen ekmeği tutsanız veya onun parasına alıp Afrika'daki insanlara verseniz açlık mı olur? Bir insanın 75-74 milyar dolar bir sermayesi var. 1,5 milyar dolarla sen bir kıtayı doyurabilecektin. Bir kıtayı doyurabilecektin. Neden? Çünkü israf Deccal'ın tarzıdır. Dolayısıyla Deccal'ın eşeği böyledir, Deccal'ın sıfatı budur, Deccal'ın alnında kafir yazar, haza kafir yazar. Evet, yani bu dönemin bilimini kafir haline getirdik. Çünkü Tanrı tanımıyor. Tanrı tanıdığın takdirde Tanrı'yı tanıyan bir bilimi bilimden bile saymaz hale getirdiler. Bunları doğru anlamamız lazım. Eğer biz bunları doğru anlamazsak daha yıllarca bu simülasyonun içinde yaşarız. Bak, bu simülasyonun içinde yaşarız. Mehdi şöyle olacak böyle bir yığın insan çıkmış ben Mehdi'yim diyor. Lan ne yaptın insanlık için sen Mehdi oldun? Bir, Mehdi'nin sıfatları var. Bir, İslam, kaybedilmiş İslami değerlerin, Kaybedilmiş İslam, bir Müslümandan alınmış siyasi değerlerin, fikri değerlerin yeniden Müslümana iade edilmesi çabası. Kimde var? Burada artık bu dönemde bize, yani şu dönemde bir takım şeyler görülebiliyor. İşte Ayasofya yeniden açılıyor. İslamiyet'in siyaseten kaybettiği yenilikler yeniden verilmeye çalışılıyor. Yani böyle bir durumdayız. Yani dolayısıyla neyi bekliyoruz? Mehdi. Mehdi'nin dört sıfatı var diyor Bediüzzaman. Dört hareketi ve dört alanda dört ayrı vazifesi var. Birinci vazifesi diyor imanları takviye etmektir diyor. Bu yapıldı elhamdülillah. Türkiye'de Risale-i Nur yaptı, Süleyman Hilmi Tunahan yaptı, Erdebili yaptı, tarikatlar yaptı. Bir yığın insanın şeyden sonra, yani bir dinin terk edilmesinden sonra yeniden dinin inşa edilmesi, dinin yeniden yüreklere yerleştirilmesi noktasında çok ciddi çabalar gösterildi. Bu kesin bitti. Birinci vazife bitti. İkinci vazife siyaseten bizden alınmış hilafetin saltanatı katmıyorum. Yani dinin hayatın içerisinde siyaseten temsil edilme kabiliyetini bizden aldılar. Şimdi bu yavaş yavaş geliyor. İşte dolayısıyla diyorum ki yani bunlar oluyor. Şu anda bunlar oluyor. Dolayısıyla İslam dünyasında Türkiye'de bir Mehdiyet çalışması var. Bir Mehdi'nin kendi işte Müslümanlardan alınmış hakların yeniden iadesi var. İadesi çabaları var. Ha en son gelecek olan beklenen Mehdi'ne bütün bu programları, bugüne kadar bütün yapılanları bir şey altlık kabul edip daha ileride bir Müslüman yurduna yakışır bir yönetim getirmesidir. Yani şimdi düşünün ki bu Türkiye'deki İslam şeyine bak, İslami yaşayışı var mıdır? Hayır. Sizin evinizden çıkan su, yani temiz su ile ağzını temizlediğin, içinde nimet bulunan su ile büyük abdestin suyunu daha biz ayrı tutamıyoruz. Burası neresi İslami şehir ki? Düşünsene bir yani.
Doğru.
Altlıklarımız kurulmuş. Dolayısıyla da bunlar yavaş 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 gelecek ve bu deccaliyet ile, yani modernizm adı altında veya efendim işte batılılaşma adı altında bizden koparılmış, alınmış ahlaki, fikri, ticari, siyasi değerlerin yeniden avdet ettirilmesi demektir. Mehdiyet çalışması budur. Bu birinci safhadır. İkinci safha Mesih ile Deccal kapışmasıdır. Mesih Hazreti İsa'dır ve Hazreti İsa kendi yol ve yöntemiyle bunlarla kapışacak. Ben geçenlerde bir programda dedim ki yani bu kadar telaş etmeyin. Mehdi ile yani Akdeniz ve Şam civarında gerçekleşen bu Mehdi Deccal kapışması savaşı yakında Mesih ile Deccal kapışmasından dolayı görünmezlikten gelecek. Yani Çin'in eteklerinde, Amerika'nın eteklerinde, dünyanın Japonya'nın şuralarında, buralarında öyle dehşetli veya Rusya ile şey arasında, Avrupa arasında Öyle dehşetli denge bozulmaları başlayacak ki millet Şam'ı unutacak, Doğu Akdeniz'i unutacak. Böyle şeyler geliyor. Çünkü Mesih Mehdi'ye imdat edecek. Yani Mehdi'nin sıkıştığı noktada Mesih devreye girecek ve gelip Mehdi'ye yardım edecek. Kur'an'ın şemsiyesi altında buluşacak.